Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çarkıfelek oynuyoruz. Ee, çıkanları eliyorum çarktan. Kazananın kanalı yoksa ondan sonraki kişiye abone oluyorum. Ee, bu uygulamayı daha yeni indirdim. Umarım videomu beğenirseniz uzun kimse sevmez. İsterseniz başlayalım. Burada herkesin ismi gözüküyor ama yani sizi çıkarmak, siz çıkmak istiyorsanız söyleyin yorumlarda. Burada bana yorum atan herkese herkesi yazdım buraya. Yani burada toplam beş kişi var. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Geliyor, geliyor. Melek değil, elendi. Şöyle hemen silelim. Görüşürüz Melek. Bay bay. Dört kişi kaldı geriye. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Muz yemeyi unutmayın çıktı. Çok güzel. Seni ama eliyorum kardeşim. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Finalistler burada yazıyor. Sev diyoruz. Hemen çark çevriliyor. Harun Altın. Ha, şunu şey yap. Harun Altın elendi maalesef. Delete diyoruz. Geriye Rüzgar ve Alberto Doruk kaldı. Şöyle sev dedim. Çıkan kişiye abone olacağım. Evet. üç iki bir sıfır. Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Rüzgar elendi. Ay ben seni reklam. Rüzgarı eliyoruz. Rüzgarı eliyoruz. Görüşürüz. Ee, eleyemedim. Ama Alberto Doruk kardeşim. Senin galiba kanalın yok ama kanalın yoksa da üzülme. Bu videoya yorum at. Sana yorum yapıp kalp atıp beğeneceğim. Tamam mı?
Video yorumlara kalp at, bir yorum yap. Sana kalp atarım. Rüzgar'ın YouTube kanalı vardı, ona abone olacağım. Sen de merak etme, YouTube kanalı açarsan sana da abone olurum ama YouTube kanalın varsa sana abone olacağım. Rüzgar olmayacağım. Çünkü sen kazandın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.